Süper şişe çevirmece yarışı. 1, 2, 3. Tek de attım. Tek attım. 1. Aras izle şimdi. Ne ya? Bir tek mi? O da tekte zaten. Bir olmuyor. 2. Hadi 2. 2 gelsen. Hadi 2 yaparsın. Nerede hadi? Ya öf. Tekte bir attım da. Ya. Şöyle durdu.
Anne abi.
Hadi. 2.
Aa, gudi.
Ara. 2 tane attım. 2 2. 2. Hadi atmaya devam. 5'e getireceğim. Aras sen de ne yap? Ara. Arkadaşlar. He, 3 atacağım. Hazır mısınız? Geliyor. Arkadaşlar. Oh. Şimdi herkese görüşürüz arkadaşlar. Durun tekrar. İyi tek. Ay 3 oldu arkadaşlar. Herkese görüşürüz.